Merhabalar sevgili öğrencilerim. Umarım herkes iyidir. Hepinizin e, geçmiş bayramını tebrik ediyorum. Ramazan geldi geçti, bayram da geldi geçti. Artık inşallah sınav da gelip geçecek. Evet, Allah'ın izniyle sınavı da geçireceksiniz ama tabii önemli olan sınavın geçmesi değil. E, önemli olan sınavın iyi bir şekilde, güzel bir şekilde ve sizlerin e, istediği bir şekilde geçmesidir e, diyelim. Elbette artık yavaş yavaş son e, köprüden önceki son çıkış, son düzlük, e, işte artık ne derseniz adına e, son taktikler sizlere vereceğiz. İnşallah konuşacağız. Artık yavaş yavaş arkadaşlar e, bu sürece geldik, bu sürece e, girdik diyelim. Hayırlısı olsun. Allah kolaylaştırsın sevgili öğrenciler. Peki, şimdi iki soru ben sizlere çözeceğim. İkisi de güzel sorular elbette ki kaydını yaptığımız için. Birisi dil bilgisi sorusu, birisi de paragraf sorusu. Dil bilgisi sorusu iki basamaklı bir soru olduğu için bunu çözmeye karar verdim. Mesela bizden bazen dolaylı şeyler istiyor veya işte önceki bilgilerimizle birleştirmemizi istiyor. Normalde mesela L G S müfredatında tamlamalar yok değil mi? İsim tamlamaları, sıfat tamlamaları konusu yok. Ama bu işte bu konunun sorulmayacağı anlamına gelmiyor. Ne yapıyorsunuz? Ee, işte mesela fiilimsinin içinde bu konuyu size soruyor. Veya işte kelime türleri yok doğrudan ama e, cümle ögeleri konusunun içinde sana kelime türleriyle ilgili önceki yıllarda ama bak eski yıllarda görmüş olduğum bir şeyi e, soruyor, ona e, gönderme yapıyor. O bilgiyi hatırlamanı senden bekliyor. O yüzden e, bu soruyu seçtim arkadaşlar. Bir tamlama sorusu. Şimdi öncelikle tamlamayı hatırlayalım. Tamlama e, iki veya daha fazla kelimenin bir araya gelerek oluşturdukları e, gruplardır arkadaşlar. Söz dizimleridir. Tamlamalar bölünemezler, parçalanamazlar. Cümle ögesi olarak ayıracaksak e, bir tamlama varsa mesela o özne ise onu ortadan bölemezsin. Yani tamlamanın işte tamlayanı öznenin içinde, tamlananı nesnenin içinde olmaz. Onların tamamının aynı ögede olması lazım. Çünkü bunlar beraber düşünülüyorlar. Yani böyle mesela bir evin tuğlaları gibi düşünün. Artık onlar birleşmişler, bir yapı oluşturmuşlar. O yüzden onları ne yapamıyoruz? Bölemiyoruz, parçalayamıyoruz. Evet. Yazar Okumaları Kulübü'nün logosunu görüyorsunuz. Ee, bunu derginin hatırına arkadaşlar buraya koydum. Biliyorsunuz bir dergi çıktı okulumuzda. Pencere dergisi. Çok güzel dönütler oldu bu dergiyle ilgili. O yüzden e, bu dergiyi çıkartan, hazırlayan Yazar Okumaları Kulübü. Hatice hocanız, edebiyat öğretmenimiz. Onun için bu logoyu e, buraya koydum arkadaşlar.
E, bu sorunun içinde bunun ne işi var diyorsanız cevabı budur. Ve inşallah eğer e, içinizden bizim okulda devam edenler elbette ki bu kulübe katılsınlar. Şimdiden ben reklamını da yapayım arkadaşlar bu kulübün bir öğretmeni olarak. Peki gelelim sorumuza. Fiilimsiler isim ve sıfat tamlamalarında tamlayan veya tamlanan durumunda bulunabilirler diye soruyor size. Diye söylüyor daha doğrusu sorunun öncülünde. Aşağıdakilerin hangisinde bu durumun örneği yoktur? Bir bakalım şimdi. Bir arkadaşım uyumanın faydaları hakkında bilimsel araştırmalara dayanan güzel bir makale yayınladı. Şimdi hemen bakalım tamlama olmaya müsait ne var burada? Dikkat edin, bir arkadaşım bir sıfat tamlamasıdır. Ee, nedir bu? Belgisiz sıfattır bir. Arkadaşım isimdir. İkisi beraber bir sıfat tamlamasıdır. Ee, içinde fiilimsi olmadığı için e, burada bir tamlama olduğu halde e, bu benim sorumun dışında kaldı. Yani ben tamlama bulacağım ve tamlamanın içinde fiilimsi olacak. Şimdi bakın hemen devamındaki kelime, kelime grubuna bakalım. Uyumanın faydaları arkadaşlar. Uyumanın faydaları bakın bir tamlamadır. Uyuma. İsim fiil var burada. İsim fiil var burada. Uyumanın faydaları bak. Alta yazdığım normal düz tamlama örneklerine bakın. İçinde fiilimsi olmayan. Öğretmenin sözü, uyumanın faydaları. Ne farkı var aralarında? Bakın. İn ekini almış. İ ekini almış. İn, i. Görüyor musunuz? İn ve i. Şöyle altını çizeyim. Yukarıda da var aynısı. Yukarıda da var arkadaşlar. Uyumanın faydaları. İn, i. Evet. Aynı olduğunu sanırım e, görebildiniz, görebiliyorsunuz. Altını çizmeye çalışıyorum. Evet, şimdi oldu. E, bunda var arkadaşlar. İsim ve sıfat tamlamalarında tamlayan veya tamlanan durumunda bulunabilirler. Burada tamlayan durumunda bulunmuş. İsim fiil, uyuma bir isim fiildir. Burada isim tamlamasında tamlayan pozisyonunda durmuş. Tamam. Bunu geçtik. Yoktur dediği için bu şık olamaz. En büyük sorunumuz okuyan nesiller yetiştirmemek olduğundan hala istenilen gelişmişlik düzeyine ulaşamadık. Bakın en büyük sorunumuz. Burada da bir tamlama, tamlama var ama içinde fiilimsi yok. Okuyan nesil. Bakın evet. Şimdi şurada sanırım tamlamayı gördünüz arkadaşlar. Okuyan nesil. Bak bu bir sıfat tamlamasıdır. Nasıl nesil? Nesil isimdir. Nesilin sıfatı ne burada? Nasıl nesil? Okuyan nesil. An ekini almış bakın. An, ası, mez, ar, dik, ecek, mişteki an ekini almış. Burada bir sıfat tamlaması var ve sıfat tamlamasının tamlayanı yani sıfatı e, arkadaşlar sıfat fiil. Zaten sıfat fiiller genelde bu şekilde bir grup oluşturuyorlar. Dolayısıyla B şıkkını da eledim.
Kültür varlığımızın en önemli unsuru olan Türkçenin kıymetini bilmek, onu korumak zorundayız. Şimdi bakın dikkat edin. Burada da uzun bir tamlama var aslında. Kültür varlığımızın en önemli unsuru olan Türkçenin kıymeti. Görebiliyor musunuz olayı? Uzun bir tamlama var arkadaşlar ve burada da yine şuradaki sadece anı size göstereyim. Tamam mı? Kültür varlığımızın en önemli unsuru olan Türkçenin kıymeti dediğimiz zaman yine bir tamlama oluşmuş ve bu tamlama sıfat tamlamasıdır. An eki ile, an asıdaki an eki ile kurulmuş olan bir tamlamadır. Bunu da eledik. Bu da olmaz. D şıkkına bakalım. Zorluklar karşısında yılmadan, madan meden var burada. Hatırlayın bunun ne olduğunu. Umutsuzluğa kapılmadan, yine aynı şekilde zarf fiil. Çalışmalı, melimalı gereklilik kipi, bununla ilgili bir şey yok. Ve mümkün olduğunca arkadaşlar, nasıl mümkün olduğunca yine bir zarf fiil var. Mutlu olmaya çalışmalıyız. Şimdi burada bizim kafamızı şu karıştırabilir. Mutlu olma meselesi. Tamam mı? Hocam burada işte isim fiil var. Mutlu olma ve beraber acaba bu bir tamlama oluşturmuş mu? Hayır. Oluşturmamış. Neden oluşturmamış? Bu bir birleşik fiildir. Etmek, olmak, kılmak vesaire değil mi? Namaz kılmak, memnun olmak, mutlu olmak vesaire. Bunlar birleşik fiillerdir. Bir isimle beraber bir isim ve bir yardımcı fiille birleşirler. Birleşik fiil oluştururlar. Bu bizim sorumuzun dışında olan bir konudur. Dolayısıyla burada tamlayanı veya tamlananı fiilimsi olan bir şey yoktur arkadaşlar. Mutlu olma dediğimizde bir isim tamlaması veya sıfat tamlaması çıkmadı karşımıza. Bir birleşik fiil çıktı. Tamam mı? Bakın tamlama nasıl oldu? Öğretmenin sözü, tamam mı? Okuyan nesil, virüsün etkisi, uyumanın faydaları. Bak böyle karşıdan baktığın zaman bunları bir bütün olarak görebilmelisin. Mutlu olma da bir bütündür. Bakın bak buna bir sözüm yok. Ama bu isim veya sıfat tamlaması değildir. Dolayısıyla doğru cevap arkadaşlar Denizli, yoktur dediği için burada doğru cevabımız Denizli oldu. Tamam. Bu anlaşıldı sanırım. Eğer anlaşılmadıysa yorum bölümüne yazabilirsiniz veya arkadaşlar bana ulaşıp sorabilirsiniz. Evet. Soru gözüküyor mu? Evet, ekranda şu an soruyu görebiliyorsunuz. Tamam.
Bu bir e, arkadaşlar paragraf sorusu, metin sorusu. E, tanımlama cümleleri vardı hatırlayın. Açıklama cümleleri vardı. Öneri ve beklenti cümleleri vardı. Çok şıklı bir soru. Dört tane öncül vermiş. Dört tane öncül vermiş. Yukarıda bunlardan hangileri vardır bak. Hangileri vardır? Bu biraz daha kolaylaştırıyor işimizi. Yoktur deseydi işin daha zordu. Olmayanı bulmak her zaman daha zordur. Çünkü öyle olduğu zaman hepsini tek tek bulman gerekiyor. Şu dördünü de bulman gerekiyor. Ama soru kalıbı olarak vardır'ı bulmak arkadaşlar her zaman daha kolaydır. Şimdi neden bu soruyu seçtiğimi de birazdan sizlere söyleyeceğim. Bu soruları bu arada e, farklı farklı iki arkadaşınız göndermişti. O yüzden bu videolarla karşınıza geldik. Peki gelelim soruya. Göç, e, dini, iktisadi, siyasi, sosyal sebeplerle insan topluluklarının bir yerden başka bir yere gitmesidir. Şimdi siz elbette önce soruyu okuyacaksınız ama ben daha önce soruyu okuduğum için direkt başladım. Göç olayının temelindeki başlıca faktör ekonomidir. Yani insanların temel ihtiyaçlarını karşılamak için tarım, hayvancılık ve madenler açısından daha elverişli alanları elde etme isteğidir. Ayrıca işgaller, iç savaşlar da insanları yerinden etmekte ve yeni yer arayışına sürüklemektedir. Dini yayma amacı yani fetihler ise göçler için meşru bir gerekçe olmuştur. Tüm bunlarla birlikte göç hareketleri sonucunda yeni toplumsal ilişkilerin kurulduğu ve yeni uygarlıkların doğduğu unutulmamalıdır. Şimdi bunlardan hangisi yoktur arkadaşlar? Emin olduklarımıza gideceğiz. Şimdi bu soruyu o yüzden seçtim. Bir şey mesela kesinlikle bu var dersin. Ondan sonra aşağıdaki şıklarda onun üzerinden gidersin. Tamam mı? Biz buna eleme usulü diyoruz biliyorsunuz. Bu soruda size eleme usulünü göstereceğim arkadaşlar. Bakın şimdi. İlk cümleye bakın. Tanımlar genelde ilk cümlede veya son cümlede olur. Ya böyle bir şeyi anlatır anlatır anlatır. En son paragrafın sonunda tanımını verir. Veya paragrafın başında tanımını verir. Altta bunun açıklamasını yapar. Şimdi bunun birinci cümlesine bir bak bakalım. İstersen şöyle bir durdur videoyu. Videoyu bir durdur. Sen kendi cevabını ver. Bak soruyu bana gönderen arkadaşınız A yapmış, B ile C'yi elemiş, D yapmış, böyle bir tereddüt etmiş, tamam mı? Tereddüdünde de haklı mı değil mi? Birazdan göreceğiz. Sen istersen videoyu durdur. Kendi cevabını ver. Ondan sonra bakarsın benimkiyle karşılaştırırsın. Arkadaşlar tanımlama birinci cümlede vardır. Neydi tanım? Bir şeyin sözlük karşılığı ama illa sözlük karşılığı da böyle kitabi olarak olmak zorunda değil. Tamam mı işte? Mesela mikrofon. Mikrofon nedir sorusuna cevap verecek tanım cümlesi. Tamam mı? Ama bu illaki Türk Dil Kurumu'nda var olan tanım olmak zorunda değil. Mikrofon işte e, uzun siyah bir araçtır. Bak bu bir tanım ama benim tanımım.
Yine tanımama bak. Sözlükten de bakabilirim. Sözlük mikrofonu nasıl tanımlamış, tamam mı? Ee, bunu da şey yapabilirim. Buna da bakabilirim. Ama önemli değil. Bana göre mikrofonun ne olduğunu söylemem de bir tanım cümlesidir. Tamam mı? Dolayısıyla bak burada göçün tanımını yapmış. Göç, dini, iktisadi, siyasi, sosyal sebeplerle insan topluluklarının bir yerden başka bir yere gitmesidir. Göç nedir? Nokta nokta noktadır. Bakın genelde dır dirle biter bu cümleler. Dır dirle biter. Bak mikrofon nedir? Tık tık. <laughs> Şimdi mikrofonun ne yaptı? Tanımını verdi veya göçün tanımını verdi. Nedir sorusuna cevap verdi. Nedir sorusuna cevap verdi. Anlatabildim mi olayı? Önemli olan bu arkadaşlar. Şimdi hemen geldim dört numaraya, açıklama. Sevgili öğrenciler. Açıklama tanımın biraz daha böyle genişletilmesidir. Biraz daha açılmasıdır arkadaşlar. Biraz daha açılmasıdır. Bak cümlenin devamına bak. Göç olayının temelindeki başlıca faktör ekonomidir. Yani insanların temel ihtiyaçlarını karşılamak için tarım, hayvancılık ve madenler açısından daha elverişli alanlar elde etme isteğidir. Ayrıca diyor bak, genişlettikçe genişletiyor, bir lastik gibi uzatıyor. Tanımı arkadaşlar açıyor ve açıklıyor. Dolayısıyla bir numara ve dört numara çok net bir şekilde yukarıdaki paragrafta vardır. Ama, ama işte şimdi artık taktik geliyor. İşte şimdi teknik geliyor. Şıkların içinde bir ve dört olmadığı için ben ne yapabilirim? İki yolum var arkadaşlar. bir. Açıklamayı elerim. Yalnız bir yaparım. Tamam mı? İki. bir ve dördün yanına bir şey daha bulmam lazım. Bak. O da nerede var? D şıkkında var. bir, iki, dört mü? Yoksa yalnız bir mi? Bak zaten arkadaşınız o yüzden iki şık arasında kalmış. Ve bu soru o yüzden güzel bir soru. Bu soru bize öğretiyor arkadaşlar. Böyle bir şeyle karşılaştığımda ne yapacağım? Bak, yalnız biri mi seçeceğim? Açıklamayı iptal mi edeceğim? Yok, aslında bana öyle geldi ama burada açıklama yoktur mu diyeceğim. Yoksa burada öneri vardır mı diyeceğim. Çünkü bakın bir ve ikinin tek başına olduğu, bir ve dördün özür dilerim, tek başına olduğu bir şık yok. Şimdi bakıyorum. Ee, tekrar tekrar bakıyorum. Açıklama kesinlikle var. Göçle ilgili bir açıklama paragrafıdır arkadaşlar. O yüzden ben ne yapıyorum şimdi? Bir öneri cümlesi arayacağım. Öneri cümlesi. Şöyle bir durdurun isterseniz. Bir daha bir bakın. Nerede burada var? Bunların hangisi bir öneri? Tamam mı? Nasıl? Şöyle, şunu tavsiye ederim.
Şöyle olması e, dikkat edilmelidir. Şu unutulmamalıdır. Bak, gördünüz mü? Evet, son cümlenin son kelimesi. Tüm bunlarla birlikte göç hareketleri sonucunda yeni toplumsal ilişkilerin kurulduğu ve yeni uygarlıkların doğduğu unutulmamalıdır. Tamam mı? Bak size önerim şu ki şunu unutmayın. Oldu mu? Oldu. Yani bizi ne yapıyor soru? Buraya kanalize ediyor. Buraya yönlendiriyor. Dolayısıyla doğru cevap sevgili öğrenciler bir, iki ve dörttür. Bakın ne gördük şimdi burada? Açıklamanın ne olduğunu gördük. Tanımlamanın ne olduğunu gördük. Öneri ve beklenti e, yok zaten. Hani ben e, benim sizden beklentim şudur ki gibisinden bir durum söz konusu değil. E, özür dilerim. Öneri var, beklenti söz konusu değil. Tanımlama ve açıklamayı anlattık. Ama bunun yanında böyle kıyısından kenarından gelen, kıyısından köşesinden gelen başka bir e, seçeneğin de şıklardan hareketle dahil edilebileceğini ve bu yolla da doğru cevaba ulaşılabileceğini görmüş olduk, öğrenmiş olduk sevgili öğrenciler. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum.